Arkadaşlar merhaba. Bu videoda AKSA AKRİLİK hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunları bilgilendirme ya da eğitim amaçlı düşünebilirsiniz. Ve ayrıca katıl butonundan kanala üye olarak kanala destek veren arkadaşlar oluyor. O arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Eksik olmayan arkadaşlar diyorum. Şimdi hissemizin teknik analizine hızlı bir şekilde geçelim. AKSA AKRİLİK hissesi arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. Şurada daha önce on yedi Aralık'ta tam şu seviye kırk bir altmışı bir denemiş, geçememişti arkadaşlar. Ancak son işlem gününde AKSA bu noktaları geçti. Yani yükseliş trendinde hissemiz. C C I arkadaşlar şu anda iki yüz seksen yedilerde, yani yani çok doygunluk noktasında arkadaşlar. Yani dikkat edilmesi gereken noktalarda. M F I'ye baktığımızda hissemize hala para girişi var ama M F I tepelerde arkadaşlar. Yani daha önce M F I'nin bu seviyelerde olduğu noktada, hatta şurada bizim hissemizin fiyatı otuz yedi otuz dörtmüş. Şu anda hissemiz kırk iki doksanlarda. Hatta şöyle geriye doğru baktığımda M F I'nin burada yine aynı seviyede olduğu noktalarda hissemizin fiyatı otuz yedi ellilerdeymiş arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda kırk iki doksanlarda. M F I'de olsun hem de C C I olsun doygunluk noktasında çok yakın arkadaşlar. C C I yirmi sekiz Mart itibariyle yönünü hafif aşağı çevirmiş durumda. Aynı şekilde M F I'de de bir miktar para çıkışı olmuş gözüküyor arkadaşlar. Şu anda hissemizin fiyatı kırk üç otuz dört ve yüzde bir yükselişteymiş arkadaşlar. Şimdi hızlıca diğer indikatörlere bakalım. Bollinger Bandına bakalım. Şu anda hissemizin fiyat grafiği de Bollinger Bandımızın şu üst mavi çizgisinin biraz üzerine taşmış durumda. Tam şu noktada esasında güzel bir al sinyali vermişti bize. otuz altı on dört fiyat grafiğimiz bandın ortasındaki yirmi günlük hareketli ortalamayı tam destek almış. Buradan itibaren bir çıkış trendine girmişti. S M I'ye baktığımızda arkadaşlar S M I tam şu noktada mavi turuncunun üstünde hareket ediyordu. Hissemizin o zaman fiyatı otuz beş doksandı. Stokastik R S I'de baktığımızda tam şu bölgede otuz beş otuzlarda mavi turuncunun üzerinde hareket ediyordu. Şu anda stokastik R S I'da mavi çizgi turuncuyu kesmek üzere olduğu görülüyor arkadaşlar. Şu stokastik R S I'ye üstel hareketli ortalamayı atalım. Üstel hareketli ortalamayı da yeşile boyayalım. Şimdi arkadaşlar stokastik R S I hala üstel hareketli ortalamanın üzerinde ama dediğim gibi mavi turuncuyu aşağı yönlü kesmek üzere. Yani hissemiz biraz doygunluk seviyelerine yanaşmış arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Dikkatli olmakta fayda var. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Üstel hareketli ortalamayı hissemizin fiyat grafiğinin üzerine atayım.
Bir de arkadaşlar Fisher dönüşümü osilatörüne bakalım. Fisher de çünkü kısa vadede bize güzel al sat sinyalleri veren bir osilatör. Fisher esasında şurası güzel bir al sinyali vermiş bize. Diplerden dönüş yapmış. E, mavi turuncunun üzerine atmıştı. Tam hissemizin fiyat grafiğinde fiyatı otuz beş altmış dörttü. Fisher hala yön yukarı arkadaşlar gözüküyor. Mavi turuncunun üstünde hareket ediyor. Üstel hareketli ortalamaya da baktığımızda güzel bir destek noktası olmuş. Tam otuz beş yetmiş sekizde fiyat grafiğimiz hala üstel hareketli ortalamanın da üzerinde arkadaşlar. yedi ve on üç günlük hareketli ortalamaya bakacağım arkadaşlar. yedi günlük hareketli ortalama on üç günlüğü tam otuz beş seksen dörtte yukarı kesmiş. Şu anda ikisinin de yönü yukarı arkadaşlar. Hareketli ortalamaların yönünün yukarı olması esasında olumlu bir durum. Wave Trend arkadaşlar tam şurada bize al sinyali vermiş. O zaman hissemizin fiyatı otuz altı otuz sekizmiş. Şu anda Wave Trend'de yeşil çizgi hala turuncunun üzerinde olduğu görülüyor. M A C D indikatöründe de arkadaşlar mavi turuncuyu tam şu noktada kesmiş. Yani hissemizin fiyatı o zaman otuz altı doksanmış. M A C D de hala hem mavi turuncunun üzerinde, turuncu çizginin üzerinde hem de sıfır noktasının üzerinde hareket ediyor. Medyan indikatörüne de baktığımızda medyanda şu anda hala yeşil gözüküyor arkadaşlar. dört saatlik grafiğe de son kez bakalım. dört saatlik grafikte medyan hala yeşil gözüküyor. Şurada Wave Trend'e baktığımızda Wave Trend'de yeşil mum, yeşil nokta tekrar şu noktada yanmış arkadaşlar kırk birlerde. Ve M A C D'ye baktığımızda da M A C D mavi çizgi turuncunun üzerinde hem de sıfır noktasının üzerinde hareket ettiği görülüyor arkadaşlar. AKSA Akrilik ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlere aktarmaya çalıştım. Şu anda hissemizin fiyatı kırk dört nokta dört T L, yüzde üç buçuk, yüzde üç nokta altı oranında şu anda hissemiz yükselişte. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlere aktarmaya çalıştım. Bu tarz videoların sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve Aksa Akrilik'in günlük veya iki günde bir kanalda bu tarz videosunu sizlerle paylaşmamı istiyorsanız bunu lütfen videonun yorumlar kısmında belirtin. Kanala katıl butonundan üye olarak kanala destek olan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.